I want ecstasy.
Merhaba arkadaşlar. Heh. Nereden patlatak?
Hiçbir fikrim yok. Bu adam içerisini nasıl yaptı acaba bilmiyorum.
Yukarıdan ya da bilmiyorum ki, kapıdan mı girelim?
Bence kapıdan girsen daha mantıklı.
Tamam, kapıdan.
Tek C4'e patlıyor ya.
Bura fake kapı da olabilir ha.
Kesin bir tane daha kapı var. Patlatmışlar mı? Patlatmamışlar lan.
Arazi.
Koy bir tane daha oraya.
Bu diğer taraf kapısı nereye gidiyor? Şu kapı nereye gidiyor? Fake dedim.
Nasıl?
Fake burası.
Oh my god. <laughs>
Bana kalsa şuradan 2C4 atalım. Ay 180 canı var.
Bence orası da aynı biliyor musun? Boşun boşuna patlatacaksın orayı.
Şuraya 2C4 atalım bence. Yukarı. Sence?
Getireyim mi roket?
Yok yok, 2C4 atalım mı yukarı?
Üstünde şey var mı? Yüksek kalite roket atar yapmak için.
Var da 2C4 atayım mı diyorum yukarı.
Atacaksın da boostlayamayacağız.
Niye boostlayamayacağız?
Sen burasını buraya mı atacaksın?
Buraya buraya.
Şuraya. Oradan giremeyiz ama.
Yukarıya yukarıya.
İşte giremeyeceğiz oradan.
Niye giremeyeceğiz? Bilmiyor musun sen? Busu.
Biliyorum da hani duvar vardır orada iç tarafta. Adam kapı koymuş ya. At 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 fark etmez at.
Şurayı diyorum ben. Tam şu arka tarafından buslanmaz.
İçeri doğru bir duvar daha vardır.
Tam şu tarafını atalım. Atayım mı?
At at.
Bir de dörtlü alıyormuş. Tamam arazi geç.
<laughs> Al al. Geç geç. Geç. Boş orası zaten.
Yok be.
Bence boş.
Burada bir ev var, gel bakalım.
Alt katı. İtemleri bulamadık ki biz. İtemler alt katta. Bak buradadır. Ortada.
Oraya doğru kapı yok ki.
İlk başta yukarı 2 C4 atıp ortadan 2 C4 atacaktık tam ortasına.
Var mı?
Chest'lerdeydik.
Geliyor.
Abi oyun bugundayken adam vurdum.
Necip gene aşağıya.
Helal kaki.
Sen vurdun değil mi abi?
Ben vurdum, gelsene sese ya, benim o...
Bu evde ne var?
Geliyorum sese.
Hiçbir şey gözük. Of, ES yedim tek. Ben oyunu bir kapatıp açayım ya. Gözükmüyor ki hiçbir şey. Adam yarım yarım gözüküyordu resmen.
Ozi alır mıyız?
Bilmiyorum aga. Kaç.
Headshot. Headshot. Headshot öldürdüm.
Helal.
Ozi adam loot'a gidiyor. Vurdum vurdum. Bir daha vurdum.
Ben de vurdum bir de. Bir defa ben de vurdum.
Bir daha vurdum.
Öl artık.
Beni vuruyor.
Yardım.
Bekle can bulacağım.
Bana sıkıyor adam.
Bana sıkıyor bir de.
Headshot öldürdüm.
İşte bu be, topla topla. Canım bayağı az kaldı benim. Toplayam aga bu loot'u.
Adam geldi.
Motorla mı geliyor?
Öldürdüm. Yatanı öldüreceğim, bekle. İki tane roket atar.
Ben şu itemleri toplayayım.
İki tane roket atar çıktı abi. Yok böyle bir şans.